Kızlık zarı muayenesi ya da bekaret testi veya bekaret muayenesi, kadın doğum uzmanına gelen hastaları sıklıkla en çok ürküten, en çok gerginleştiren ve kaygılandıran muayene şeklidir. Aslında kızlık zarı muayenesi soğuk ışık yardımıyla tamamen gözle yapılan bir muayene şekli olup herhangi bir fiziksel ağrı ya da acı duyulması söz konusu bile değildir. Çünkü bu muayene esnasında kadın doğum uzmanı sadece gözle muayene ederek kızlık zarının ortasındaki deliğin şekline, yapısına, biçimine, esnek olup olmadığına, önde ya da geride olup olmadığı gibi bir takım kriterlere bakarak kızlık zarının sağlam olduğunu ya da eğer bir bozulma varsa da nereden olduğunu tam olarak ifade edebilecek düzeydedir. Bundan ötürü kızlık zarı muayenesine gelirken hastaların boş boşuna kaygı duymaması gerekir. Bu muayeneyi on sekiz yaşın üstünde olan, reşit olan herkesin kendi rızasıyla yaptırması mümkündür. Ancak üçüncü bir şahsın isteğiyle kişinin kendi rızası ve isteği olmaksızın yapılması söz konusu bile olamaz. Yine aynı şekilde eğer muayeneye geliş nedeni adli bir olaysa ya da kişi kızlık zarı muayenesinin ardından bu muayene sonucunu gösterecek net bir yazılı belge istiyorsa mutlaka adli tıp kurumuna başvurmalıdır. Ama yalnızca kızlık zarının yapısını, şeklini, biçimini ve ne olup olmadığını anlamak için, e, muayene olmak insanların on sekiz yaşın üstündeyken kendi istekleri en doğal haklarıdır.